Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bugün moralim çok iyi, enerjim çok yüksek, heyecanım ve coşkum çok fazla. O moral ve motivasyonla karşınızdayım. on tane kitap seçtim arkadaşlar sizler için. Peki bu on kitabı seçerken hangi kritere dikkat ettim? Demeden önce biraz geriye geleyim. Arkadaşlar o kadar çok mesaj geliyor ki sizlerden. Hem YouTube üzerinden, hem Facebook üzerinden, hem Instagram üzerinden ve bana ulaşılabilecek diğer kanallardan ve söylenen şu. Hocam, hocam kitap okumak istiyorum ama hocam ben bir türlü kitap okuyamıyorum. Hocam vallahi çok istiyorum ama ben bir türlü motive olamıyorum. Hocam çok istiyorum ama ben beş sayfa okuyunca uyuyup kalıyorum hocam. Hocam çok istiyorum ama ben bir türlü dikkatimi toparlayamıyorum. Çok sıkılıyorum. Hocam yardım et. Hocam ne yapmamız lazım? Hocam, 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 hocam. Arkadaşlar ben de o zaman şöyle oturdum. Düşündüm, dedim ki bu arkadaşlarımıza, bu kardeşlerime, bu dostlarıma şöyle sıkılmadan sabah başlayıp akşam bitirecekleri on tane kitap seçeyim. Çünkü bazı arkadaşlar diyorlar ki hocam vallahi biz o betimlemelerin içine girdik mi karşıdan çıkamıyoruz. Hocam o betimlemeler bizi boğuyor. Hocam metinler çok uzun. Hocam bin sayfalık kitap biz onu nasıl bitirelim? Hocam iki cilt iki bin sayfa. Hocam o kadar çok farklı şeylere giriyorlar ki ben kafam karışıyor. Kons diye gibi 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 arkadaşlar sorular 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 sorular. Ben de o zaman dedim ki ya olabilir. Herkesin okuma düzeyi aynı değil. Kim arkadaşlar çok kitap okumuştur, okumayı seviyordur, biraz yapı olarak da fıtraten de okumaya daha meyilli, ilgilidir. Bunlar normal. Ama kimi arkadaşlarımız da bir türlü motive olamıyorlar, okuyamıyorlar falan falan. Arkadaşlar size on tane kitap seçtim. Rahatça okuyacaksınız. Hiç sıkılmayacaksınız. Hikayeler sizi alacak, sürükleyecek. Vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Bir sayfadan arka sayfaya nasıl geçtim? Aa, kitabın ortası ne zaman geldi? Bitti ya la kitap. Ne zaman bitti? Hiçbir şey anlamadım. Göz açıp kapayıncaya kadar koca kitabı bitirdim ya diyeceğiniz, içerik olarak belki kısa ama hacim olarak çok geniş on tane kitap. Peki bu seçtiğim kitaplar yani çok iyi okur olmayan kişilere hitap eden basit yazarların basit eserleri mi? Hayır, bu kitaplar aynı zamanda Çok üst düzey kitap okurlarının da okuyacağı, keyif alacağı, yeni şeyler öğreneceği, müthiş haz alacağı ve onu da dünyanın, dünya edebiyatının en büyük on yazarı arasında olan isimler. Yani şöyle algılamayın. Ya Harun Hoca bize getirdi işte on tane kitap seçti. Şöyle basit kitaplar, siz bunları alın da şöyle işte okuyun yavaş yavaş, bu sizi okumaya... Hayır. Bu sizi okumaya ısındırır ya, öylesine idare edeceğiniz, alıştırma yapacağınız kitaplar değil. Bu on yazarda dev yazar. Bu on eserde dev eser. Başyapıtlar, harika eserler. Dünya edebiyatında yer edinmiş ve kendilerine haklı bir pozisyon kazanmış eserler. Yani size öyle basit eserler paylaşmıyorum. Sadece diyorum ki okurken yoğunlaşamayan, sıkılan, betimlemeler arasında boğulduğunu söyleyen arkadaşlar, işte size sıkılmadan okuyabileceğiniz on eser diyorum. Kıymetli eserler. Ve başlıyorum arkadaşlar. Bir. Anadolu'dan, Türkiye'den Yılanı Öldürseler. Yaşar Kemal, Anadolu'nun efsane sesi. Yılanı Öldürseler, kısa bir hikaye, heyecanla, soluksuz, ne zaman sonu geldi anlayamayacağınız bir Anadolu hikayesi. Not edin arkadaşlar. Devam edelim. Ve Jack London, Ateş Yakmak. Kısa bir hikaye. Oturacaksınız, kahvenizi veya bir bardak demli çayınızı alacaksınız. Bacak bacak üstüne atacaksınız. Belki de bacağınızı yere bir daha indirmeye fırsat bulmadan heyecanla, soluk sola, nefes almadan büyük bir coşkuyla okuyacaksınız ve bitirdiğinizde diyeceksiniz ki evet ya, hiç sıkılmıyorum, çok keyifli okudum, haz da aldım, müthiş bir estetik ve edebi keyif aldım diyeceğiniz ve okurken parmaklarınızın ucunun tıpkı hikayede anlatılan o baş karakter gibi donduğunu, buz kalıbı olduğunu hissedeceğiniz bir eser. Geçelim diğer eserimize. Stefan Zweig. Zweig hepiniz biliyorsunuz. O vazgeçilmez yazarlarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Ama size bu sefer onun çok önde, çok popüler olmayan bir hikayesini seçtim. Kızıl. Stefan Zweig bunu yazdığında daha çocuk ya çocuk. Daha böyle gençliğe ilk adımlarını atıyor. Bir tıp fakültesi öğrencisi vardır. O dönemin en büyük şehrine gitmiş ve tıp eğitimi almaktadır ama yaşam mücadelesiyle yüzleştiğinde hayata veda etmek üzeredir ki Bir kız çocuğuyla tanışır. Soluksuz, keyifle bir günde okuyacağınız bir Stefan Zweig eseri. Ve Cemile, ve Cemile, ve Cemile. Cengiz Aytmatov'un Louis Aragon'un ifadesiyle, yani Fransızların o ünlü sanatçısı Louis Aragon'un ifadesiyle Shakespeare'in Romeo ve Juliet'i dahi Cemile'nin yanında çok hafif bir aşk hikayesi kalır. Gündüz başlayacaksınız ve gün içerisinde bitireceksiniz. Hiç şüphem yok. Ve yine bir Rus yazar Anton Çehov. Anton Çehov'un altıncı Koğuşu. Bir kasaba ve yine bir doktor ve hastanede yatan oldukça akıllı bir, dikkat edin, oldukça akıllı bir ruh hastası ve doktorla arasında geçen diyaloglar ve çok ilginç bir son. Peki bu eseri okuduğunuzda sıkılacak mısınız? Asla sıkılmayacaksınız. Peki bu eseri okuduğunuzda ya bitmedi diyecek misiniz? Demeyeceksiniz. Keyifle, hazla, heyecanla ve bir solukta okuyacaksınız. Devam edelim. Çeklerin ve tabii ki benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi Franz Kafka'nın Dönüşümü. Siz kısa bir hikaye okuyacaksınız. Kafka sizi alacak, ayrı bir boyuta getirecek. Hiç alışık olmadığınız tarzda bir hikayeyle karşılaşacaksınız. Psikolojinin, bilinçaltının labirentlerinde gezeceksiniz ama sıkılmayacaksınız. O gün içerisinde bu kitap bitmiş olacak arkadaşlar. Tahliller beni çok sıkıyor. Yazar beni bunalttı. Böyle bilinç altında kafayı yedirdi. Bu ne abi ya, sıkıldım ben devam edemiyorum demeyeceksiniz. O gün bu kitap bitmiş olacak arkadaşlar. Ve Jules Verne'in bir hikayesi. Zacharıus Usta. Arkadaşlar, insan, insanın egosu ve insanın kibri, insan duracağı yeri eğer bilmezse Tanrı'nın yerine bile göz diker. İşte müthiş bir Jules Verne hikayesi. Hiç sıkılmadan, sabah başladığınızda gün bitmeden bitirip evet bugün güzel bir hikaye okudum diyeceğiniz bir kitap.
Devam edelim arkadaşlar. İşte şimdi son üç tane. Bunlar biraz daha inceydi. Şimdi yedi tane kitap okudunuz. Özgüveniniz arttı. Edebi estetik zevk aldığınızı gördünüz. Bir kitabı başladığınızda soluksuz bitirebildiğinizi fark ettiniz. Bir tık daha kitabı kalınlaştıralım ve Knut Hamsun'un Açlık isimli eseri. Norveç edebiyatının dünya edebiyatına kazandırdığı bir kalem. Ve hayatını yazarak kazanmak isteyen ama açlıkla boğuşup açlıkla pençeleşen bir gencin dünya edebiyatında en üst rafta yer alan eserlerinden bir tanesi. Knut Hamsun'un Açlığı. Aslında biraz da kalın bir eser. Peki siz bu eseri gün bitmeden bitirecek misiniz? Emin olun arkadaşlar, başladığınızda bu eser güneş battığında bitmiş olacak. Veya en kötü ihtimal yatmadan bitirmiş olacaksınız. Bundan eminim. Tavsiye ediyorum, okunası bir eser. Ve gelelim Alman edebiyatının dünya edebiyatına kazandırdığı en büyük kalemlerden bir tanesi. Johann Wolfgang von Goethe. Genç Werther'in Acıları. Bu bir efsanedir. Yani edebiyatla ilgilenen, kitap okuyan, roman okuyan, dünya klasiklerinden haberdar olan herkesin okuması, o sen o eseri okumadın mı denilecek eserlerden bir tanesidir. Ve Goethe bu eseri yirmi beş yaşında kaleme almış. Ve bu eser var ya, yazıldığı dönemde değil Almanya'yı, bütün Avrupa'yı sallamış, bütün Avrupa'yı sarsmış. Toplumsal ve psikolojik sonuçları olan bir eserden bahsediyorum. Ve bir tık daha kalın. Ama emin olun bu da sizin hiç sıkılmadan, satırlar arasında hiç yorulmadan, zihnim dağıldı, dikkatim dağıldı, yoğunlaşamıyorum, hocam ben okuyunca uyuyorum ya demeden okuyacağınız bir başyapıt. Ve son eser arkadaşlar, artık dokuz tane eser okudunuz. Ve dokuz günde dokuz tane kitap okudunuz siz. Ve belli bir kıvama geldiniz. Artık bir tık daha kalın bir eser okuyabilirsiniz. Ben bu bahsettiğim eserlerin hepsini bir günde okudum zaten. Bir günde deyince yani on kitabı bir günde değil arkadaşlar. Her kitabı bir günde. Yu Hua'nın Yaşamak isimli eseri de o bir günde okuduğum eserlerden bir tanesiydi. Hatta iki üç gün önce çok sevdiğim bir esnaf ağabeyime bu kitabı tavsiye ettim. Aldı ve akşam bana döndüğünde şunu söylemişti. Hocam bir gün içinde okudum bitirdim. Ve ertesi gün eşi olan hanımefendiye vermiş ve yenge hanım da bunu bir günde okuyup bitirmiş. Oradan bir daha emin oldum. Yani sağlamasını yaptım.
Sevdiğim iki tane insan bana geri dönüş olarak kitabı bir günde okuduk hocam dediler. Yine harika bir eser. Mutlaka okunması gereken bir eser. Çin edebiyatının dünya edebiyatına kazandırdığı bir eser. Ve dediğim gibi dokuz tane kitap okudunuz ve bu onuncu biraz daha kalın. Ama emin olun ki bunu bir gün içinde okuyacak ve bitireceksiniz. Arkadaşlar, bir daha altını çizerek söylüyorum. Ben size okumaya yeni başlamış insanların okuyacağı basit eserler değil, okumaya yeni başlamış insanların da sıkılmadan, keyifle, çok şey öğrenerek okuyacakları ama aynı zamanda üst düzey kitap okurlarının da beğeniyle okuduğu ve okuyacağı on tane eseri tavsiye ettim. Evet sevgili arkadaşlar, bu on eser benim sizler için seçtiğim bir günde okuyabileceğiniz on farklı yazarın on farklı eseriydi. Ama eminim ki benim oluşturduğum bu listenin dışında sizlerin de tavsiye edeceği bir günde okunup bir günde bitecek çok akıcı eserler vardır. Bu tavsiyelerinizi hem ben öğrenmek isterim hem de diğer abone arkadaşlar yorumlarda okuyorlar, görüyorlar. O yüzden sizlerin de bize önereceğiniz kitaplar varsa lütfen onları belirtin yorumlarda diyorum. Arkadaşlar on tane eseri birlikte paylaştık ama kitap paylaşımlarımız aralıksız tüm kararlılığıyla ve tüm hızıyla devam edecek. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kitapla kalın. Görüşmek üzere.